Kari müteharrik, ben Ebu şey olduğumdan bir neslim de yoktur ki istikbalini temin edeyim. Öyle bir cünunum var ki divan-ı harp dehşet ve tahvifiyle tedavisine muktedir olamadı. Olamaz. Üstad da söylüyor, bu delilik tam olarak ne? Deliliği tarif etmek mümkün değil ki deliymiş ya. Aczmendiler gibi. Biz de deliyiz. Biz bu dinin delisiyiz. Biz bu davanın delisiyiz. Biz Kemalizm düşmanlığının delisiyiz. Laiklik düşmanlığının delisiyiz. Islah olmayız bu meselede. Islah kabul etmeyiz biz. Biz ıslah kabul etmeyiz. İslam'ı getirip tahtına oturtacağız. Hiç bunun çaresi yok. Bu işin delisi olduk. Divanesi olduk. Delisi olduk, divanesi olduk bu işin. Üstad'dan biraz delilik aldık yani. Bu delilik tam olarak nedir? Deli gördüğüm bir şey. Allah bedeni delilik vermesin. Birisi kaynar su, çaydanlıkta kaynıyor hışır hışır. Ötekisi orada oturmuş. Geliyor o hışır hışır kaynayan çaydanlığı omuzuna döküyor bunun. O böyle titremiyor bile yani, yerinden oynamıyor böyle. Canı kavruluyor böyle. Kıpkırmızı et dökülüyor. Alakası yok. O sanki taşa döküyorsun. Deli davası uğrunda kendini bilmeyen adam demektir. Davası yolunda kendini unutmuş adam demektir. 19 defa ağır zehir veriyorlar. Bu davanın delisi hiç zehirle alakadar olmuyor. İşiyle meşgul. Davasıyla meşgul, hedefiyle meşgul. Mecnun olmuş bu işin delisi, divanesi mecnun olmuş. Mağaranın tepesinden aşağıya düşüyor. Eyvah davam diyor. Eyvah davam. Havadayken söylediği söz. Eyvah davam. Allah o davadan, o delilikten bize biraz fazla vere.
Amin.
Siyasi olarak mı? Hayır, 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 hayır. Şer'i olarak, şeriat olarak. Ben ömrümde her nefesimi şeriatın ikamesi için aldım diyor. Her nefesimi şeriatın ikamesi için aldım diyor Bediüzzaman. Her nefesimi onun için aldım. Ne siyasi, ne iktisadi, ne içtimai, ne o, ne o, ne o. Allah davası, Kur'an davası, İslam davası. Başka bir şey yok.
Sultan Abdülhamid tarafından da suret-i idrakine ciddiyete tarassut altına alındı. Şartta okul açtırmak için mi bimarhaneye gönderildi? Sultan Abdülhamid Han Hazretleri ile görüşmek istiyor Üstad Hazretleri. Üstadın o parlak belagatı, keskin nazarı, dehşetli duruşu, vaziyeti Abdülhamid'in çevresini korkutuyor. Bu adamla Abdülhamid'le temasa geçerse biz ikinci dereceye düşeriz diyorlar. O günün alimleri, uleması, paşaları, bilmem neleri. Ve ne olursa olsun Üstad'ı Abdülhamid'le görüştürmüyorlar. Üstad Hazretlerine padişahın hediyesi diye bir kese altın getiriyorlar. Üstadın görüşme talebine karşı iltifat-ı şahanedir deyip, ikram-ı şahanedir deyip bir kese altın getiriyorlar üstada. Üstad bu sus payı mıdır diyor. Ben ikram-ı şahaneyi kabul etmiyorum diyor. Götürün kendisine verin. Ben kendisiyle görüşmek istedim. Benim paraya, altına ihtiyacım yok. Götürün kendisine verin. Diyorlar ki bu ikram-ı şahanedir, reddedilmez bu. Ben reddediyorum diyor. Ben reddediyorum. Onun üzerine Abdülhamid'in haberi var mı yok mu onu da bilmiyorum. İkram-ı şahaneyi reddettiği için tımarhaneye gönderiyorlar işte. Ondan sonra doktor geliyor. Üstadı muayene edecek. Birkaç saat konuşuyorlar. Ondan sonra doktorun raporu şu. Eğer bu Bediüzzaman deli ise dünyada bir tek akıllı adam yok. Bir tek akıllı adam yok. Bu adam deli ise bir tek akıllı adam yok. Sultan Abdülhamid Han Hazretlerine Üstad Hazretlerinin muhberliği yoktur. Sultan Abdülhamid Han Hazretleri çevresi çürük bitik bir vaziyetteydi. İngilizlerle siyaseti götürmek istediği zaman Said Paşa'yı vezir-i azam yapıyordu. Ruslarla işi götürmek istediği zaman bilmem hangi paşayı vezir-i azam yapıyordu. Niye biliyor musunuz? Onlar ondan ülafa alıyor. Bu da İngilizlerden ülafa alıyor. Abdülhamid bunların hepsini biliyor. Bu vaziyete düşmüş bir padişah. Bu vaziyete düşürülmüş bir padişah.
Yani kaht-ı rical dedikleri hadise. Çevre yok. En yakın ailesi kendisine muğber, düşman. Ulefa toplamaya çalışıyor. Böyle bir padişah. Onun için Sultanı diyor ki mecbur olduğu istibdadını. Sultan Abdülhamid için diyor mecbur olduğu istibdadını. Burada bir münasebet gelmişken şunu söyleyeyim. Bu mürekkep yaladığını zanneden boş kof proflar var. Zaten prof ismini almışsa benim nazarımda sıfır o adam. Hiçbir şey yaramaz. Ağzımı bozacağım şimdi. Şimdi bir tanesiyle karşılaştık. Güya İslami ilimlerin bilmem nesi. Çok meşhur da biri. Efendim Üstad Hazretleri Muhammed Abduh'a ve neydi öbürü?
Cemalettin.
Cemaleddin Afgani'ye üstadım demiş. Üstad Hazretleri zamanında bilgisayar vardı beyler. Üstad Hazretleri zamanında bilgisayar vardı. Tık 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 Cemaleddin Afgani, ha şu doğumluymuş, şu memleketteymiş, şurada tahsil yapmış, Masonlar locasına girmiş. Tamam. Cemaleddin Afgani tık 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 tık. O zaman da bir köyün içerisindeki iki adam birbirini bilmiyordu yahu. Bir köyün içerisindeki Hasan ile Hüseyin birbirini bilmiyordu. Nerede doğmuş, nerede ölmüş. Üstad Hazretleri Mardin'e gittiği zaman orada iki talebeyle karşılaşıyor. Birisi Cemaleddin Afgani'nin talebesi, biri Muhammed Abduh'un talebesi. Onların fikirlerini öğreniyor. Bunlar üstadlarınız ne diyor? Diyorlar ki üstadımız diyor ki, üstadlarımız diyor ki medrese sistemi verimsiz hale gelmiştir. Osmanlı'da medrese sistemi verimsiz hale gelmiştir. Medrese sisteminin değiştirilmesi lazım. Eğitim tarzının değiştirilmesi lazım. Üstad Hazretleri senelerdir bunu söylüyor. Medrese sisteminin değiştirilmesi lazım. Onların doğumuna bilmem nesine bakıyor. Ha onlar benden önce söylemişler. Mısır'da bilmem nerede benden önce konuşmuşlar bunu. Onun için diyor ki bu meselede seleflerim Muhammed Abduh ve Cemaleddin Afgani'dir. Yani benden evvel bu sözü söyleyenler onlardır. Bunda ne var yani? Bunda yani bir adam kendisinden evvel, benden evvel şu adam bunu söyledi demek ona intisap mı etmektir? Mason mu olmak demektir? O adam masonluğunu kabul mü etmek demektir? Mason o zaman Şeyhülislam mason oluyordu. Masonluk o kadar rağbetteydi o zaman. Osmanlı'da mason olan Şeyhülislam vardır.
Kimse mahiyetini bilmiyor ki. Üstelik Üstad Hazretleri onların mason şu bu olduğuyla alakası yok. Bilmiyor yani. Talebesine sormuş. Medrese kursunda şeyler ne diyor? Afgani ile şey ne diyor? Bunlar da diyorlar ki üstadlarımız diyor ki bu medrese sisteminin değişmesi lazım. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Demek ki onlar bu meselede benden önce söylemişler. Seleflerim onlardır. Selef demek benden evvel söyleyen demektir. Yani şimdi prof bunu bilmiyor mu? Bu söylediği şeyin yalan olduğunu, sahtekarlık olduğunu bilmiyor mu? Ama rejim onların içine bok doldurmuş, pislik doldurmuş. Ağzınızdan bunu çıkarın diyor. Onun için öyle yapıyorlar. Bilmiyorlar mı bunu? Bütün cihan aleme meydan okumuş, masonların evini belini kırmış, İngilizlerin bütün planlarını alt üst etmiş bir insanın efendim masonluğa bilmem neye iltifat etmeyeceğini bilmiyorlar mı bunlar? Biliyorlar ama kendileri masonluktan besleniyor. Ağaları, efendileri, sahipleri öyle istiyor, onun için öyle söylüyorlar. Habire bunu ortaya çıkarlar. Efendim selefin Afgani ile şeydir, Abduh. Ya bu bir teknik meseledir bu. Yani şimdi bundan evvel bir tane Rus baş pehlivan var, Rus pehlivan vardı ağır siklette. Neydi? Maxim miydi? Bilmem neydi bir Alexander. Adam bir acayip bir adam yani. Onun güreşle adam karşındaki adam ne olursa olsun böyle büküp torbalayıp sırtını yere getiriyordu ya. O varken dünya birinciliği herkese haram. Şimdi o adamın o dünya birinciliğini methetmek bir gavur, komünist mi olmak demektir yani? Ne alakası var ya? Teknik bir mesele. Hatta onun güreş tekniğini merak edip gidip ona talebe olmak, o güreşi öğrenmek insanı dinsiz mi yapar yani? Kaldı ki ortada böyle bir şey yok. Muhammed Abduh'u, Cemaleddin Afgani'yi sadece talebelerinden öğrenmiş. Bundan başka bir şey yok. Bir de yalan söylüyorlar. Abdülhamid Han Hazretlerinin tahttan düşürülmesinde hep Said Nursi'nin imzası var. Bir adam Allah'tan korkmazsa, ahirete inanmazsa ne diyeceksin? Ne yapacağız? Yapacağım bir şey var mı? Yapacağım bir şey yok.
İşte o profların bir tanesi melaikeyi inkar ediyor. Bir tanesi bilmem ne kilisesinde 7 sene papazlık yapmış ki İslamiyet'i öğrene. 7 sene papazlık yapmış. Ondan sonra da geliyor televizyonlarda MüslimGündüz bizim mahalledeydi. Bizim mahalledendi. Ulan ben 1941 doğumluyum, sen 1958 mi 55 doğumlu. O doğduğu sene ben Kastamonu'ya talebeliğe gittim. Talebeliğe gittim, yatılıya gittim. 20 sene dönmedim Elazığ'a ondan sonra. Dedim ya, bunların ağzından rejim şey doldurmuş, pislik doldurmuş. Onların işi gücü o. Onun için bu ilahiyatlar, milahiyatları kurdu rejim. Cemaleddin Afgani, Muhammed Abduh ne olursa olsun bir fikir söylemişler. O fikir nedir? Osmanlı'da medrese sistemi tam randımanlı çalışmıyor. İnkılap lazım, değiştirmek lazım. Bunu Üstad Hazretleri de söylüyordu. 1907'de İstanbul'a geldiği zaman bunu ilk söyledi, İstanbul'da bağıran insandı Üstad. Benim seleflerim Muhammed Abduh ve Cemaleddin Afgani. Yani benden evvel bu sözü söyleyenler, onlar selefim dediği o, benden evvel onu söyleyenler. Bunu bunlar bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Ama ne din var, ne iman var, ne ahlak var, ne namus var, ne bir şey var yani. Geçenlerde yine ortaya çıkarttılar bunu, bu bir şeymiş gibi. Onun için üstünde konuşuyorum. Sadece şartta okul açtırmak için mi bimarhaneye gönderildi? Bu sebeplerden biri. Bu sebeplerden biri. Sultan Abdülhamid Han Hazretleri'nin çevresindeki alim, ülema üstaddan korktular. Bir insan ki ne isterseniz sorun diyor. Bir insan ki ne isterseniz sorun diyor. Ben size sual sormayacağım. Siz ne isterseniz sorun. Bu insandan korkulmaz mı? Bunun yanında kimin itibarı kalır? Ama onlar itibar için dinini, imanını takaya koymuş adamlar. Ülafe için, Abdülhamid'den koparmak için dinini, imanını takaya koymuş adamlar. Kabul ederler mi üstadı? Çevresi Abdülhamid'e yaklaştırmadılar üstadı. Ondan sonra da götürdü bir kese altın hediye göndermiş. Bu sus payı mıdır? Ben şarkın ayağa kalkmasını, peki şimdi soruyorum. Bugün 4 ırkın ortalaması bir üniversite kurmak istedi orada. Türk, Kürt, Arap, Acem. Dört lisan üzerine bütün İslam aleminin çocuklarını getirip burada eğitime tabi tutacaktı. Eğer o gün o üniversite kurulsaydı PKK çıkabilir miydi? He? 40 senedir uğraşıyoruz. Hala bitiremediler. O gün o üniversite kurulsaydı dört ırkın çocukları İslam'ın esasını öğrenip herkes memleketine dağılsaydı PKK çıkabilir miydi? Bunların içerisinde, bu ırkların içerisinde en dindarı da Kürtlerdir. En dindarı. Ne oldu? Engellediler. Bu iddiayla ortaya çıkanı hapse attılar. Memleket nereye gitti? İsyan isyan üstüne, kan kan üstüne, dar ağacı dar ağacı üstüne. En sonunda da bir tane vatan haini buldular. Onu öne çıkarttılar. Amerika, NATO alenen ona silah desteği, para desteği bilen birisi dedi ben gideceğim bilmem nerede cihat yapacağım. Bizim arkadaşlardan biri. Yani bizim aramızda bulundu. Ona dedim sen gayet basit bir hesap yap dedim. Bir adamın 24 saat dağda ihtiyaçlarının giderilmiş olarak bulunabilmesinin maliyeti nedir? Yani bir adam bir günden kaç dolara orada durabiliyor? Yemeği, içmeyi, elbisesi, yatacak yeri, ikmali, silahı, mermisi. Bir adam maliyetini sen biliyor musun kaça mal oluyor? Ha, gözünü yumdu, çok. Nereden geliyor bu suyun değirmenin suyu? Bu kadar da mı düşünemiyorsun? Bunu Türkiye mi veriyor, başkası mı veriyor? Başkası veriyorsa İslam'ın hayrına mı düşünür, şerrine mi düşünür? Dinlemedi, gitti. Ondan sonra da yara aldı, geldi tabii. Cihada gidiyor. Onun için Üstad Hazretlerini şey yaptılar. Susturdular. Üstad Hazretleri hem Şark'ta Şark'ın medreselerini ıslah, Osmanlı'nın medreselerini ıslah, yani dini eğitimle beraber teknik eğitimlerin de içine girmesini istedi. Fenni eğitimlerin de içine girmesi. Yani bugün devletin yapmaya çalıştığı şeyi 1907'de Üstad yapmaya çalıştı. Ulema bundan ürktü. Ulemayı tenzih ederim. O ülafeler, Sultan Abdülhamid çevresindeki ülafeler bundan ürktüler.
Ve ellerinden ne gelse üstada yaptılar. Sultan Abdülhamid'in haberi oldu mu olmadı mı onu dahi bilmiyorum yani.